Survivor All Star'da haftanın ilk dokunulmazlık oyunu ekranlara geldi.
Geldi.
Bol yağmurlu havada yapılan mücadelede on ikiye üç skorla açık ara fark atarak kazanan taraf kırmızı takım oldu.
Geldi. Enes Evet.
Yarış alanında Sercan ve Yunus Emre tartıştılar. Ada konseyinde Acun Ilıcalı Sercan'a söz vererek neler yaşandığını sordu. Sercan, Yunus Emre ile iki bin yirmi sezonundan bir arkadaşlığımız, dostluğumuz vardı. Hatta bu sebeple birbirimize sadıç bile diyorduk. Mavi takımdan kırmızı takıma gelince bana çok destek oldu. Ama düello akşamı yaptığı hareket benim ağrıma gitti. O yüzden ona karşı artık kardeşim diyemiyorum ve bundan sonra burada yokmuş gibi davranacağım dedi. Yunus Emre ise evet, geçmiş sezondan da gelen hatta dışarıdan da bir arkadaşlığımız vardı. Ben mavi takıma geçtiğim zaman dışlanmış bir Sercan vardı. Ona destek oldum, motive ettim. Ona çar çöp dedikleri zaman da yanında ben oldum. Düello akşamı ben kaybetmişim ve üzüntülüyken bana karşı sevincini yapıp arkasına dönmesi, sonra babamın doğum günüydü kusura bakma demesi kalbimi kırdı. Ona karşı kızgın değilim ama arkadaşlığımı da bundan sonra sorgularım dedi. Kaybeden mavi takım oylarını kullandılar. Haftanın ilk eleme adayı yapılan oylama sonucunda Yunus Emre oldu.